19 yaşındaki kız hamiledir. Ailesi kürtaja zorlar, sonra kızı evden kovar. Çocuğu doğmuş ve tam 6 yıl geçmiştir. Çocuk hastanede koşarken ayağa takılır ve düşer. Ayağa kalkıp özür diler. Özür dilediği kişinin dedesi ve yanındaki adamın da babası olduğundan bir haberdir. Adam ve kız şans eseri karşılaşır, kıza kartını verir. Kız adamın evine gider, önce bir güzel temizlenir, sonra o evde temizlikçi olarak çalışmaya başlar. Entrikacı kız kadının oğluna süt verir. Çocuk alerjik reaksiyon gösterir. Çocuğu odaya kilitler. Adam gelip çocuğu kurtarır. Kadın sinirlenir, entrikacıya vurur. Adam entrikacı ile olan bütün bağlarını kopartır. Entrikacı adamın içkisine ilaç katar. Adam ilacın etkisindeyken bile entrikacıyı istemez. Kadınla beraber gider, ikisi birlikte olur. Ancak kadın adamın sorumluluk almasını istemez. Kadının midesi bulanır ve üçüzlere hamile olduğunu öğrenir. Raporu gören adam kadının hamile olduğunu öğrenince onunla evlenmek istediğini söyler. Bu mutlu haberi aileleriyle paylaşırlar.